Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Okan, oğlum git odanda oyna.
Ben burada oynayacağım.
Oğlum git odanda oyna, hadi.
Ama anne ben burada oynayacağım.
Ha geldin mi Can oğlum? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Can, bir şey söyleyeceğim. Bak şurada alınacakların listesi var. Çantamdan da para al. Koş git al getir onları. Vallahi yetişmeyecek hiçbir şey.
Vallahi yetiştiremeyeceğiz.
Oğlum ne dikiliyorsun orada? Hadi koş git al getir.
Ama anne.
Ne ama anne, ne ama anne.
Ne ama anne ne?
Ben ders çalışacağım. Ablam gitsin. Bir de öğretmen sessiz bir yer çalışın dedi.
Ay Can oğlum yani daha önce çok çalıştın ya sanki. Tamam git al gel çalışırsın yine. Hadi koş. Hadi koş annesinin bir tanesi. Hadi.
Annesinin bir tanesi.
Ya Okan yapma şunu lütfen.
Ben geldim.
Hoş geldin dedesinin güzel kızı, prensesim benim.
Ay kuzum benim, aç mısın?
Biraz.
Hadi üstünü değiştir. Annen şimdi bir şeyler hazırlar sana.
Hazırladım bile. Sen şimdi yemeğini yersin, sonra biraz dinlenirsin, sonra da dersine oturursun.
Biz de erkenden yatarız, ses yapmayız.
Böylece sen de rahat rahat çalışırsın, tamam mı? Hadi git üstünü değiştir, elini yüzünü yıka. Hadi bakayım.
Tamam.
Nimet aradı, akşam çaya uğramak istiyorum size dedi. Ben bir bahane uydurdum. Şimdi gelince Aslı'nın kafası dağılır, çalışamaz dersine.
İyi etmişsin. Sesten rahat edemez, çalışamaz kız.
Ya. Yemeğini getireyim.
Of of.
Can, oğlum gelsene biraz içeri. Ayten teyzenler seni soruyor.
Anne benim ders çalışmam lazım lütfen.
Oğlum gidecekler birazdan zaten. Yine çalışırsın. Hadi gel. Gel gel gel.
Teneffüse çıkabilirsiniz. Hadi bakalım. Cancığım yanıma gelir misin biraz? Aldığın bu notun çok düşük olduğunu farkındasın değil mi?
Evet öğretmenim.
Anlamadığın konular mı var?
Var.
Tamam, o konuların üstünden beraber geçelim mi Can? Gel bakalım. Şimdi sorumuz neymiş? Aşağıdaki toplama işlemlerini yapın demişiz değil mi?
Tamam.
6078'de 3059'u topluyoruz.
Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Bu çocuklara hiçbir şey olmaz.
Yahu gitmesene çocuğun üstüne. Bu çocuk sana 50 kere dün söyledi. Anne çalışmam lazım, anne çalışmam lazım, anne çalışmam lazım. Sen ne yaptın? Gittin misafir davet ettin kızım.
Aman hemen de benim üstüme atın suçu.
Ben çalışacağım dedim. Sen gel misafirlerle otur dedin ama.
Sus! Bak bir de cevap veriyor bana.
Özlem! Yeter artık, olan olmuş.
Yok daha durun, bitmedi. Ben gideceğim yarın o okula görüşmeye. Onlar beni her hafta çağırmayı biliyorlar okula. Bir de ben gideyim sorayım bakalım. Neden benim çocuğum öğrenemiyor acaba? Belki de suç öğretmenindedir ha?
Yok artık. Yok artık Özlemciğim. Kadın bugün özel olarak Can'ı çalıştırmış, konu konu üzerinden geçmişler. Bu kadın daha ne yapsın acaba, ne yapsın?
Size afiyet olsun.
Ben de doydum. Başım da ağrıyor zaten. Odama gidiyorum.
Ben de diziden yeni bir bölüm seyredeyim bakayım.
Bak görüyorsun değil mi Can? Görüyorsun. Senin yüzünden kimsede huzur kalmadı.
Hoş geldiniz. Bu ziyaretinizi neye borçluyuz o zaman?
Hep siz çağırıyordunuz, bir kere de ben geleyim dedim.
İyi yaptınız. Bir sorun mu var?
Evet var. Bu Şebnem öğretmenin tavrı yetti ama artık ha.
Özlem Hanım, bakın. Can bizim çok kıymetli bir öğrencimiz. Ama hatırlatırım. Anaokulunda ya da birinci sınıfta bir öğrencimiz değil. Hem seneye ortaokula geçecek.
Ama çocuk yani sonuçta değil mi? Ha?
Rica ediyorum. Şebnem öğretmeni suçlamayın. Sonuçta hiçbir öğretmenimiz, hiçbir öğrencisinin üzülmesini istemez.
Ay çok yorgun geliyor ama okuldan.
Özlem Hanım, bakın. Can'ın konuları tekrar yapması, bu çalışma ortamının ve koşullarının hazırlanması tamamen sizin sorumluluğunuzda. Bunu unutmayın lütfen.
Değerli veliler, çocuklarımızın başarılı bireyler olabilmesi için gereken ilk unsur uygun bir çalışma ortamıdır. Uygun çalışma ortamından kastımız sadece sessiz bir oda değildir. Huzurlu bir ev, sakince çalışabileceği bir alandır. Örneğin ebeveyn olarak siz evde televizyon izlerken ya da misafir ağırlarken çocuğunuzun ders çalışmasını istemek ve bundan da verimlilik beklemek doğru olmaz. Anne baba olarak kişisel sosyal faaliyetlerinizi okulun çalışma takvimine göre ayarlamanız çocuğunuzun verimli ders çalışmasında etkili olacaktır. Hoşça kalın.
Meraklarım var benim, soracak sorularım en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.